Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve bima ca'e min indillah ala muradi Resulillah. Sevgili dinleyicilerim, bugün işleyeceğimiz hadis-i şerif selam alma şekliyle alakalı. Dünkü sohbetimizde mutlaka selam vermemiz, selamı yaygınlaştırmamız, yani İslam'ın şiarını, İslam'ın insanlar arasındaki sembolünü yaygınlaştırmamız, Müslümanlar arasındaki parolamızı yaygınlaştırmamız gerekir demiştik. Bugün selamı nasıl alacağız? Bir, öncelikle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem selamı ön, önce vereni övüyor. Buyuruyor ki insanların Allah katında en makbulü ve ona en yakın olanı önce selam verendir. Hayır işlerinde acele mi edeceğiz? Evet. O zaman selam bir hayır iş mi? İki kişi karşılaştığı zaman önce selam veren hayırlı kimse olacak. Bazı uyanık kardeşlerimiz bu müjdeye nail olabilmek için telefon açıyorum ben da se derken selamünaleyküm diyor. O sevabı kapmaya çalışıyor. Ama kardeş bırak da bu sevabı da ben alayım. Ben adım atmışım. Ben alo malo dersem o zaman selamünaleyküm de de bana selam hatırlat. Şimdi toplumda bazen örfler var. Burada bir Afganlı kardeşimiz var. Camisinde oturuyor, ben abdest alıp gelirken selam veriyorum. O benden önce selamünaleyküm diyor. Afganistan'da, Özbekistan'da, bu tür bizim Türkiye Cumhuriyetlerde farklı bir adet var. Ee, esasında sünnet olan ayaktaki oturana, dışarıdaki içeri girdiği zaman kişiye selam verir. Ama onlarda farklı bir örf gelişmiş. Onlar içeride oturanlar dışarıda gelene selam veriyorlar. Mesela bir yazıhanede beş altı kişi oturuyor. İşte de bayan da var. Dışarıdan birisi geldiği zaman hepsi ayağa kalkıyor. Selamünaleyküm diyorlar. Bu da onların örfü. Yani bu saatten sonra bir coğrafyaya yerleşmiş olan bir örfü değiştirmek de çok zor. Değiştireceğiz diye uğraşmak da fitne fesada vesile olabilir. Ondan dolayı dikkatli de olmak lazım. Evet, selamı önce veren hayırlı kişi Allah'a yakın kişi olacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem otururken sahabe efendimiz geliyor. Esselamu aleyküm diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aleyküm selam diyor. Sonra on not düşüyor. Selamun aleyküm ve rahmetullah diyene aleyküm selam ve rahmetullah diyor. yirmi. Üçüncü gelen esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh diyor. Efendimiz de aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatüh diyor ve otuz diyor. Yani selam verişe göre sevapta artma oluyor. Ne diyordu Rabbi Zülcelal? Size selam verene ya aynıyla ya da daha güzeliyle mukabele edin.
Efendimiz aleyküm selam diyerek aynıyla mukabele ediyordu. Bir de burada şöyle bir soru akla gelebilir. Bazen selam diyorlar. Selam dendiği zaman aleyküm selam dememiz gerekiyor mu? Evet, gerekiyor. Çünkü selam dendiği zaman selamın maksadı hasıl oluyor. Çünkü aleyküm sizin üzerinize demek. O sizin üzerinize dememiş de sadece selam demiş. Aleyküm selam demek yine aynen selama mukabele etmek gibidir. Hocam ama bazen bazı insanlar özellikle ama özellikle yani peygamberimizin sünnetine ters olsun diye selam diyorlar. Vallahi o da onların bileceği iş. Ama şunu söylüyorum, yani selam mı, hayırlı sabahlar mı? Selam. Önce kesinlikle selamdan önce hayırlı sabahlar, hayırlı işler, hayırlı günler hepsi cahiliye adeti. Önce selam, ondan sonra hayırlı işler, hayırlı günler, hayırlı sabahlar, ondan sonra güzel. Ama önce mutlaka selam vermemiz lazım. Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor. Bir gündür Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle oturuyordum. Efendimiz dedi ki bana, ey Ayşe, şu zat Cibril'dir. Yok ortada birisi. Şu zat Cibril'dir. Sana selam veriyor. Ben de aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatüh dedim diyor Ayşe annemiz. Buradan yola çıkan alimlerimiz demişler ki, gayipten verilen selamı almak vaciptir. Yani şey, estağfurullah, farzdır. Sen selam söylüyorsun. Abi e, oğlun Ahmet'e selam söyle. Oğlun Mehmet'e selam söyle. Dükkandakilere selam söyle diyorsun ya. Evet. Gayipte birisine oğlum Selman Hoca'nın selamı var. Aleyküm selam ve rahmetullah demek yine aynen normal selama cevap vermek gibi farzdır. Ya hocam ben götürmem selamı. Kardeşim bu bir emanettir. Sen o emaneti alıp götürmen lazım. Sadece bazı alimler demişler ki sen selam söyle deyince aleyküm selam dediğin zaman selam karşılığını bulmuştur. Biz niye aleyküm selam deriz biliyor musunuz? Unuturuz, bir şey olur, görüşemeyiz, edemeyiz. Selam üzerimizde kalmasın. O karşılığını vermek farzı yerine gelsin diye aleyküm selam diyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir yere girdiğiniz zaman uyuyanlar olabilir, uyanık olanlar olabilir. Onlara selam verirken Resulullah'ta bir incelik var. Diyor ki uyuyanı uyandırmayacak, uyanık olanlara da sesini duyuracak kadar bir sesle selam ver. Ya diyelim ki insanların topluca olduğu bir yer. Bazı insan istirahat ediyor, bazıları telefonla oynuyor, bir şeyle oynuyor falan. Öyle zamanda gidiyor. Selamun aleyküm. Adam yatan yerinden fırlıyor. Ne oluyor kardeşim ya?
İşte rahatsız etme. Sadece uyanık olanlara sesini duyuracak kadar bir selam ver. Ya da camiye girdin, sabah namazını, sünnetini evde kıldın, geldin, cemaate uyacaksın, insanlar tesbih çekiyorlar ya da bir vaaz var ya Kur'an-ı Kerim var, bir şey var. Oturduğun yerde sadece yandakine selamünaleyküm. Ona selamı ver, ona hissettir, ona duyur. Cemaatin hepsine söyleyip de insicamı bozma. Bir de sahabe annelerimiz diyor ki Resulullah mescide girer, selam verir, bize de el kaldırırdı. Oradaki el kaldırma cahilideki ya da Yahudilerin el kaldırarak selam vermesi gibi değil. Selam verdim, uzaktasınız, siz de duyun. Selamın muhatabı siz de varsınız bu muhataplığın içerisinde. Onlara da diyor selamı duyurmak için. Ya da uzaktakine. Uzaktaki birisine selamun aleyküm bağırsan da duyuramayacaksın ya. Selamun aleyküm diyor, el işareti yapıyorum. O da bana selam verdi o, aleyküm selam diyor. O da el işareti. Ya da şoförler dıt kornaya basıyor. Selamun aleyküm. O dıtla beraber mutlaka selamı da vermek lazım. İnşallah selamı verenlerden olmaya çalışalım. Selamı yayanlardan alalım. Selamı bir sembol olarak, Müslümanlar, İslam'ın bir şiarı olarak, Müslümanların bir parolası olarak yayalım, yaygınlaştıralım inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent, estağfiruke ve etubu ileyk.